Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ne mi? Aga ticarileri aldık yeni, tamam mı? Ticariler bizden neler çekti siz tahmin edin. Buradan güzel bir yol buldum. Otoban map'i. Keşke yapay zeka burada iki şeritte gitse de böyle bir makas videosu falan yapsak diye düşünüyordum ama iki şerit gitmiyorlar, tek şerit gidiyorlar. Neyse, buradan hıp hızlı gideceğiz aga, tamam, buradan ticariler basabildiği kadar basacağız ve burada bir değil, iki değil, üç değil, dört hiç değil, beş hiç hiç değil ve altı tane tuzağımız var. Buradan araçları geçirmeye çalışacağız ve ilk tuzağa geçtikten sonra gazı falan bırakacağım ben, tamam mı? Gazı hatta şurada bir yerde bırakacağım, tamam mı? Ee, köprünün altından. Oradan sonra bırakacağım gazı, sadece sağ sol yapacağım. Bakalım ne kadar ileriye gidebileceğiz. Onu tartışacağız, onu göreceğiz diyorum ve ilk aracımız olarak Peugeot Bipper ile başlıyorum. Nefes almayı unuttum lan. Bu arada sesi ayarladım. Ses an itibariyle artık e, sıkıntısız bir şekilde geleceğini tahmin ediyorum. Çünkü bayağı uğraştırdı ya. Vallahi bayağı uğraştırdı ama en sonunda ayarladım. Bıraktım gazı. Oha. Ben böyle olacağını hiç düşünmedim. Buralar böyle bir uçar falan diye düşünüyordum. altı tane çokmuş lan. Bunu indirsek mi? altı çok oldu. Vay arkadaş, olduğu yerde takıldı be. Ama motor çalışıyordur. Birkaç tane daha deneyeceğim. Eğer hepsi böyle takılı kalırsa birkaç tane sileriz, öyle devam ederiz. Yolu ellemesek mi ya da ya? Ellesek mi ellemesek mi kararsız kaldım. altı çok oldu. Neyse, Renault Kangoo da eğer takılırsa alt taneden dörde indiririz. Diyelim. Hadi bakalım. Umarım bu geçer de altı olarak kalmaya devam eder. Eğer bu da takılırsa oraya dörde indiririz. Baktık yeni takılıyor, üçe indiririz artık, yapacak bir şey yok. Çünkü araçlar biraz gitmesi lazım ya. Köprüde bırakıyorum gazı. Bıraktım gazı. Biraz daha geçebildi diyebiliriz ama tabi bu da paramparça oldu. Vay arkadaş. İlk şeye kadar ya. Bu kadar kötü hasar alacaklarını bilmiyordum. Vay be. Burada dursun bakayım. Ben hemen şunu aslında iki tanesini silelim o zaman ya. Dur. Bakın F on bire basıyoruz, tamam mı? Şuradan delete'ye basıyoruz, gitti. Buna basıyoruz, bu da gitti. Tamam, dört kaldı. altı çokmuş. Onu anladık. Neyse, hızlı bir şekilde sonraki araca geçelim. Kangoo da fena oldu be. Paramparça. Ha bu arada göstermeyi unuttum en başta. Bakın yeni ticari araçlarımız var. Burada bir kamyonetimiz var. Burada şöyle bir aracımız var. Bunların markası unuttum şimdi ben. Kötü oldu. Neydi lan bunların markası? Bak burada bir tane daha aracımız var. Bu Türkiye'de İstanbul'da minibüs falan yapıyorlar bu arabadan. Onu biliyorum. Aha şu var. Bu da güzel bir araç ve bunların bagajları falan açılıyor. Tamam, arkası. Oraya da güzel bir ağır yük yaparız ya bunlara özel. Ha, ne dersiniz? Diyorum ve transitle devam ediyorum. Harita çok hoşuma gitti. Burada güzel bir şeyler yaparız. Aklımda var birkaç plan. Dur bakalım. Her an her şey olabilir yani, onu söyleyeyim bu haritada.
Umarım sen geçersin be transit. altı çok ol dedik de dört az olmaz inşallah. Bıraktım gazı. Oh. Yeni gitti be transit. Anam burada durma. Yolda durma. Yolda durarsan olmaz. Gel. Ana kapıyı söktük. Kapı en sevdiğim şeydir. Anam bunu da söktük. Lan nereden tutsak elimize kalıyor transit. Buradan tutsak ne olacak? Ha? Şöyle yoldan sök çıkak da diğer araçlar geldiğinde çarpmasın. Ve yeni aracımız olan, hatta şöyle bir inceleyelim bak. Motoru içinde gözüken bir araç. Motor bak. Gaza bastığında sallanıyor. Dur şunu vitesten çıkartmam lazım. Otomatik vites olma. Çık lan vitesten. Araba vitesten çıkmıyor. Özelliklerine hemen bakalım. O'ya basınca şöyle güzel bir kapı var. Aa, buraya böyle güzel bir şeyler düşünüyorum. Buraya böyle karpuz falan koyak mı, ne dersiniz? Köy yollarında yaparız. Kap, karpuzu içine koyar gezeriz. Güzel olabilir. Aklımda var birkaç plan. Bunlar nasıl açılıyorsunuz falan diye soranlar var. Bak şu üstteki menü. Şurada göstereyim hemen. Arayüz uygulamaları özelleştir diye bir kısım var. Burada artıya basıyorsunuz. Ve burada bir sürü seçenek var aga. Buraya girin, hepsini seçebilirsiniz. İstediğiniz burada hız sabitleme burada, vites burada, güç aktarımı burada. Hepsini burada yapabilirsiniz. Bu da rehber tadında olsun diyelim ve kaldığımız yerden devam edelim. Bir tane araba var bunların içinde. Bütün modları bozuyor ama bir türlü bulamadım. Büyük ihtimal Sprinter çıkardığım her videoda sorun yaratıyor. Sprinter bozuk olabilir. Tahminimce Sprinter'da sorun var ama dur bakalım. Deneyeceğim bir, bir gün. Sprinter'ı çıkardım, öbür arabalar bozuldu ya. Anam. Uf. Şu artık şeyi kapatacağım arkadaşlar. Abone olma göstergesini. Çünkü son zamanlarda bunu açtığım günden beri nedense abone azaldı ya gelmesi. Millet abonelikten çıkıyor galiba. <laughs> Sırf orada isim gözüksün diye. Abone olalım arkadaşlar. Abone olmak önemli. Abone olup destek verebilirsiniz. Bu arada aracımız gene iyi gitti. Hala gidiyor. Yani kaza yapması bir şey değiştirmiyor bu araç için. Giderinde sıkıntı yok aga, kalite. Ne olmuş canım, az bir şey tekerlekleri patladı yani. Bir tekerlek işi var. Hemen otosanayiye götürüyoruz. Tekerleğini değiştirip devam ediyoruz. Birinci gelen arabayla o, bu haritada biraz gezeriz ya. Bu harita güzel bir harita. Bakalım. Aa, bu arada bu da güzel bir araç. Bunun içi bozuldu. Bunun içi çok güzeldi. Bir aracı çıkardım. Sprinter'ı çıkardıktan sonra büyük ihtimal bununki de bozuldu. Bak bunun dışları falan böyle kamuflesi değişti. Ne bileyim içi güzeldi bu arabanın ya. Bir anda bozuldu. Farları <laughs> değişik yanıyor. Farlar yanmasa daha iyi. Arabanın öndeki sesi farklı, arkadaki sesi farklı. Saçma. Çok saçma. Gazı bıraktım. Of.
Bir tekeri koptu. Komple koptu teker. Öbür üç teker sağlam. Ama aksı kırmışız. Aksı kırılmasaydı belki giderdi ya. Tüh. Bunu da şöyle alalım köşeye. Gel bakayım. Hı. Komple şeyi sökmüşüm lan. Diferansiyel yuvasından sökmüşüm. O derece patlamış araba. Pert direkt. Ve kanalın en sevilen araçlarından biri olan Renault Master'dayız arkadaşlar. Bunun farları falan bozuldu mesela. Hangi araçsınız bulacağım ulan. O araç hangisi bulacağım onu da sileceğim direkt. Mis gibi modlar vardı. Hepsini bozdu ya. Nasıl yapıldı anlamadım. Çakışıyor. Modlar çakışıyor. Mesela bol bol Dacia Logan videosu isteniyor. Köy yolları. Bozuk aga. Olmuyor. Çalışmıyor. Keşke çalışsa da onda güzel bir video yapacağım ama yok. Şurada köprüde bırakıyoruz gazı. Hadi Renault Master. Sadece sağ sol yaparak ilerleyebilmeye çalışacağım. Durma durma, hadi birinciliğe oyna. Şu an Renault Master birinci. Aga. Net bir şekilde Renault Master şu an en önünde. Buradan tutalım, şunu çekelim. Köşeye doğru. Motorayla çalışıyor. Daha ne olsun. O değil de. Bu ticariler benden ne çekiyor? Ha, has kadro. Selam olsun has kadro. Has kadro kimdir? Videoyu bu dakikaya kadar izleyip bu dakikayı belirtip yorum yapandır. Like atandır. Kanala abone olandır. Zaten abonedir de zili açık olandır. Has kadroya buradan selamlar. Ama bak mesela T dört. Güzel bir moddu. Yani baya güzel bir moddu. İçi bozuldu ya. Camlarına film falan geldi. Ne oldu bu araca? İki tane T dört modu var aslında şeyde. Ee, bende. Biri biliyorsunuz vinç bağlanan, biri vinç bağlanmayan. Bozuldu aga. Mis gibi mod yalan oldu. Anlamadım. Çözemedim de. Değişik bir şeyler oluyor bu aralar. Oha. Araba olduğu yere çakıldı. Daha ne olsun ya. Vay arkadaş. Kapıyı sök. Of. Bir teker oraya takılmış hala sökülmedi. Kapı söküldü. Araba söküldü. Lan bırak bırak. Bırak. Vay arkadaş. Araba ne alamış lan. Dur geliyor bak, hala geliyor. Nereye geliyorsa. Şu şeyleri bir düzeltelim. Paramparça oldular lan. Transporter'a bak. Transporter'ın gücü adına hala çalışıyor bile. Bunları böyle düzeltebilirsiniz. Rehber tadında. Bunları nasıl koyuyorsun falan diye sorular geliyor. Alın. Videoyu bu dakikaya kadar izleyenler yararlansın. Erken çıkanlar bakmasın. Göremezler. Bunlar şöyle.
Anam yanlış bir şeye bastık. Bunları da aslında şuna inip buna binip bunu bir kapatıp onlara gideyim, onları oraya spamlayayım, direkt yere yapıştırayım mı? Ne yapsak ki? Bak. Uf. <laughs> Burada bir parça kalmış. Bu hangi aracın parçası acaba ya? Sen hangi aracın bilmiyorum da şöyle git bakayım buradan. Yok ol, toz ol. Diyelim ve araçlara geçelim. Dur lan. Git git git. Skoda'nın aracı. La biz bu arabayı nasıl kıyacağız lan? Değil mi, bu arabayı nasıl kıyacağız? bir beş motor taktım. Bunu da. Aa bir dakika. Geçen gün bir arkadaşımız yazmış. Radyatör falan değişimi varmış. Evet. Ben bilmiyorum bak, Skoda radyatör var. Bunu böyle taz radyatör yapıyoruz, tamam mı? Üf, uçuyor ondan sonra. Hatta süper efeksiyon radyatör. Bunu denememiştim. Bir onu deneyelim. Aa, burada da şey var. Ee, neydi bunun adı? Lan vites var ya, vites. Heh, onu değiştirebiliyormuşuz buradan. Motorda bir beş yaptık aga. Anlıyor musun? Bak şimdi araba nasıl gidiyor. Hiç basmayan araç şu anda uçuyor. Bunu da böyle arka bagajı açılıyor da içine bir şey koyulmuyor. Keşke içine bir şey koysa. Bunu da köy yolları yapardık, güzel bir ağır yük. Adam akıllı bir şey koyulmuyor ya. Mis gibi mod yapmışlar ama içine koyulmuyor. Bu arabayla yüz otuz beş, yüz kırk beş bastım ben. Video dışı. İnanabiliyor musunuz? Bu özelliği öğrendiğimden sonra aha gidiyor. Acaba tekeri pat. Bak şimdi buraya kadar geldi, tamam. Tekeri patladıktan sonra gidiyor. Vay arkadaş. Hiç ummadığımız arabalar gidiyor. Ama pati ata ata zorla. Aa, sağ arka tekerimiz sağlammış. Ondan gidiyor. Yoksa gitmezdi yani. Sağ arka tekeri ne o, bir şey olmadı. Büyük ihtimal ön teker vurduk ya. Arkası sıçradı. Geçti. Diyelim ve ops, bir dakika. Arabalar karıştı. Bir sonraki araca geçmemiz lazım. Heh. Gel bakalım. Bak bunu da mesela, bu da çok güzel bir moddu. Bir anda bu da bozuldu ya. Bu hangi arabanın göğsüyse bunu bir arabayı çıkarttıktan sonra böyle bozuldu. Lan var ya, acaba hangi araba bu? Çözemedim. Bir türlü çözemedim. Mis gibi moddu aslında ama yalan oldu. Bir de bu modlar öyle bir şey ki bozulunca siliyorum, yüklüyorum, gene olmuyor. Yoksa bunda köy yolları falan deneyecektim yani. Güzel bir araç, servis aracı olarak kullanacaktım. Of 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 of, dur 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 dur. Git lan, geri geri git. Lan sevdiğimiz araç yaşamıyor ya. Bunun teker yok oldu. Teker oradan bıraktı, ne yaptıysa. Giderinde var mı sorun? Aa, dört çarpı dörtmüş bu araç. Bak bunu bilmiyordum. Dur şöyle L'yi alsak geri geri gider mi? Yok.
Araç pert. Hatta araç o kadar pert ki oyun acayip F P S drop yiyor. Ulan benim oyun ilk defa otuz F P S'lere düştü. Yaptığımız araçları silsek ne yapsak? Ama en son uzağa gidene bakacaktık. Şu en kötüleri bir silelim o zaman. Hatta yapsak mı hepsini ya? Neyse ya gidelim. Hadi bakayım Ducato. Kanalın en çok sevilen arabası. Her şeyde kullanıyorum bu arabayı ya. Yazık oldu valla. Ama seviyoruz. Bu videonun mizah amaçlı olduğunu unutmayın ha. Bunlar gerçek değil yani. Oyun. Yorum yapıyorsun sonra bu oyun. Lan gerçekten görmedin o arabaları falan. La oyun olduğunu bilmiyor musun? Eğlence amaçlı, mizah amaçlı olduğunu unutmayalım. Git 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 git. Gider lan bu araba. Ve gidiyor. İşte Ducato farkı ya. Biz boşuna bu arabayı kanalın en sevilen arabası demedik. Kalitete, kaliteti, kalitesi her taraftan belli yani. I Q'un mu? Şimdi bir gidelim. Şurada duralım. Bu nerede geldi? Biz böyle konuşarak geldik de bu geçmemişti bunları ya. Gel bakayım geri. Sen burada bir yer ana arabayı ne hale aldık. Herkül modunu görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güçlü bir mod. Ve bir diğer yeni aracımız. Bak bu da güzel bir moddu. Bu da yalan oldu. Bu da aynı arabanın içi çıkarttıktan sonra bozuldu. Bu hangi arabanın içiyse bunu bulmam lazım. Değişik bir şey ya. Farları böyle çıktı. Çözemedim bir türlü. Bu işte bir terslik var ama çözemedim. Acaba ne bozdu bunları? Bulmam lazım. O neyse bütün araçları o bozuyor. Bir mod var elimde ama hangisi bilmiyorum. Bulmam lazım. Oha, bunun komple şey çıktı lan. Diferansiyel yuvadan çıktı. Ama gidiyor. Giderde sıkıntı yok bak. Giderde sorun yoksa sorun yoktur. Biliyorsunuz yani bizi. Bunun yalnız ön lastikleri falan bayağı güzelmiş. Bu hangisiydi la? Bunu bulayım ben. Baksana kalın bir lastiği var. Güzel. Arabayla gidiyor. Sıkıntı yok. Ne var canım, az bir şey tekerlekleri patlayıp diferansiyel yerinden çıkıp arabanın kaportası yamulduysa. Giderde sıkıntı yok. Biz bunu ikinci elden okuturuz. Emirhan sen bunu halledersin kanka. Olmadı çay arabası yaparsın. Ve Sprinter. Şüphelendiğim tek araç bu Sprinter. De bu da bozulmuş. Aynalara renk gelmiş. Arabanın içi değişmiş. Ne bileyim, şüphelendiğim araba bu ya. Bu bozdu diye tahmin ediyorum. Ama şimdi günahını da almak istemiyorum. Ama budur büyük ihtimal çünkü ışık en üstte olan bu. En yüksek araç.
Bilmiyorum. Bir dahakine bunu çıkartmadan deneyeceğim bir. Bakacağım ne olacak. Gazı bırakalım. Gazı bıraktım. Sadece sağ sol yapacaktım. Bir şey diyeceğim. Yok. Master'ı geçemedi gene. Master hiçbir araba geçemiyor. Farkında mısınız? Allah, Master hiçbir araba geçemiyor. Ve geçelim. Bırakalım bunu da. Ve en son. Son zamanlarda çok sevdiğim bir araç Vito. Renge bak, çok güzel. Ya bunu var ya, araç konfigürasyonunda çok güzel renkleri var ya. Bak şöyle biraz koyu yapayım. Lan efsane oluyor la araba. Baksana. Öndeki sarı detay falan, araba bayağı iyi. Tek kötü yanı bunun frenleri bozuluyor kendi kendine. Bak. İstediğim kadar el freni çekeyim bunda. Şu an bak. El freni çektim ama fren yok. Fren takıyorum bak. El freni çekip gidiyorum. Hiç umursamıyor araba. Değişik. Kaliteli araç ama bozuk araç. Olsun. Böyle bir basalım. Bas. Araba gaz yemedi. Hadi. En uzağa gidecek diye tahmin ediyorum. Şaşırt beni. Hadi bakayım. En uzağa gidecek dediğim araç yaşamadı. Bırak uzağa gitmeyi, şuradan şuraya geçemedi. Neyse. Günün kazananı belli. Şu kaybedenleri bir önce sileyim birkaç tanesini ki şu haritada rahat rahat gezebilelim. Bir dakika. Şimdi sen bir silin aga. Sen yetişemezsin. Siz de gidin. Haritaya bakacağım çünkü. Viper ya da sen kal. Ya da sen de git lan. Kaybettin sonuç. Aa sen git. Gitsene. Kango git aga sen de. Transit kalsın. Kötü olan modları sileceğim. Haritayı gezeceğim. Transit kalsın dedik. Transit gene geldi. Çalış bakalım. Şöyle sen de git kanka. Yenisin ama. Şöyle. Master sen kal. Senin yerin ayrı. Sen git transit, transporter. Lan sildiğim araç geri oraya gidiyor. Master kal. Yeni araç sen de gel bakayım, gezelim biraz seninle. Ducato'suz olmaz şimdi. Şu yeni araç da gitsin. Bunlar güzel değil çünkü. Bozuk şu anda modları. Şöyle. Sprinter sen de kal. Sen de gel bakayım. Şu iki şeyi silsek iyi olur aslında da. Hepsi tamam mı? Heh, bir tane daha var bozuk. Tamam. Şimdi transit. Sen şöyle öne alalım seni. Aga. Ondan sonra şu şeyi de açalım, trafiği. Yürüyün lan. Şu haritayı bir gezelim ya. Belki sağlı sollu iki üç tane araba çıkarsa makas falan atarız. Bak şimdi burada. Aa.
İnşallah sağlı solu dururlar. Dururlarsa efsane bir video gelecek arkadaşlar. Şu an deniyorum. Videonun son dakikasında yeni bir içerik bulan adam. Makas videoları artık burada gelebilir bak. Şöyle Allah oğlum öyle bir dönüş mü var lan? Oğlum sen manyak mısın? Tam makas atacaktım ya. Ama güzel olabilir eğer böyle iki tane araba bulabilsem. Şu yolları kaldırabilsem sadece burada gitseler. Böyle bir yol var mı? Bilen varsa yazsın bana yorumlarda. Sadece iki şerit gidiş geliş. Pardon gidiş geliş değil. Sadece gidiş iki şerit. Sürekli bu şeritte çıkacaklar. Bak şimdi ileride var mesela. Sağlı sollularsa efsane olacak. Bakalım. Basmıyor araba be. Onlar benden daha hızlı gidiyor. Lan frene niye basıyorsunuz oğlum? Ciddi olamazsın ya. Bir basak dedik, bir makasa girek dedik alt. Şu tünelde bir geçelim, ondan sonra bitirelim videoyu. Aga basın bakayım. Son gaz. Şu tünelin girişine bırakacağım. Tüneli merak ettim yani şu anda ondan yani. Yoksa bitmişti video. Tünelin girişi var mı? Var da nereye gidiyor acaba tünel? Şu an meraktan giriyorum tamamen. Oo çok güçlü bir tünel. He bu kadarmış. Tünelde bir şey yokmuş lan. Boşuna girdik. Ama bak burada güzel bir makas videosu gelebilir ha, böyle hızlı bir şekilde. Araçları böyle. Allah. Bu araba niye yol tutmuyor bu araba ya hiç? Neyse videomuzu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu bu dakikaya kadar izlediysen zaten has kadrodansındır. Has kadroya buradan tekrardan teşekkür eder. Selamımızı gönderelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bu tarz videoların devamı gelmesi için de bana bildirimlerde belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.